Onlar diyor Allah fesadı yaygınlaştırıp arttırmışlardı ve Allah onlara azap kamçısını indiriverdi. Burada tefsirlerin kamçı olarak Türkçe'ye tercüme ederken tercümede kamçı kelimesini kullananların ve benzeri ifadeleri kullananların bir anda, umulmadık bir anda azabın onları kuşattığını öğreniyoruz. Sebebi şuymuş kardeşler, fesat çıkarmak, bunu yaygınlaştırmak ve arttırmak. Değerli dinleyenlerimiz, fesat ya da fitne o kadar basit ki, fitneyi tutuşturmak an meselesi ama fitne tutuştu diye Allah gazabı indirmez eğer kişiler, kullar, insanlar onu yaygınlaştırmaz ve arttırmazlarsa. Böyle olunca da hepimizin insan olarak eksikleri olabildiğini biliyoruz kardeşler, davranış bilimleriyle ilgilenen bir kardeşiniz olarak. Ama değil mi ki biz onda ısrar et, etmiyoruz? Etmemek için de kendi nefsimizi kontrol etmeye, hata yaptığımız insanlara karşı da özrümüzü beyan etmeye çalışıyoruz. Bu durumda insan insanı affeder, Allah affetmez mi kardeşler? Elbette. Öyleyse değerli dinleyenlerimiz, bize düşen etrafımızda ne kadar azmış, sapmış, yoldan çıkmış ve yoldan çıkmayı meşrulaştırmış insanlar var olsa da bulunduğumuz her yerde, evse ev, sokaksa sokak, iş yeri ise iş yeri, bahçe ise bahçe, tarla ise tarla, yayla ise yayla, nerede yaşıyorsak kardeşler, ister resmi ister gayri resmi bir kurumda, ister insanlarla dolu dolu sürekli haşır neşir olup örneğin bir santralde çalışan, ister belki kilometrelerce derinde bir kömürlük, kömür üretimi yapılan, kömür çıkarılan bir maden ocağında, nerede olursak olalım, bize düşen fitne çıkaranlara karşı antifitne olmak, yani fitneyi yok eden, zehire karşı panzehir olabilmek diyoruz değerli dinleyenlerimiz.